En sevdiğiniz kaleminiz?
Evet Ada, ama artık senin.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ada bak, dolma kalemle yazmak çok keyiflidir.
Maalesef bir hata olmuş. Bora'nın da dediği gibi benim adımla çıktı. Yani aslında e, yazı Adanın.
Zafer'cim, daha ne kadar kalacak bu insanlar evimizde? Yeterse yeter yani.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Baht Oyunu dizimizde neler olacak? Tuğçe, kampa Bora ile beraber gideceğini düşünürken şok bir haber alıyor. Bora ona, Adanın da geleceğini söylüyor.
Rüzgar'ın da kampa katılmasıyla ortalık fena karışıyor. Bora'nın kampta Ada ile uyuması ise Tuğçe ve Rüzgar'ı fena halde öfkelendiriyor.
Dans aktivitesi de, kıskançlıkların gün yüzüne çıkmasını sağlıyor. Videomuz şimdilik bu kadardı.
Diğer fragmanlar ve yeni analizler için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Açmayı.